Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Tencere yemeklerimi çok beğendiniz. Tekrar bir yenisini daha ekledim. Gerçekten çok beğeneceğinizden emin olduğum bir tarifim. Buyurun yapımına başlayalım. Yaklaşık 750-800 gram kadar patlıcan kullanıyorum. Patlıcanları yıkadım ve alacalı şekilde soyuyorum. Patlıcanlar köy patlıcanı, tazecik patlıcanmış arkadaşlar. Arada birkaç yorum alıyorum. Yüzlerce yorumun içerisinde birkaç tane olacak bu kadar. Sebzeleri doğrarken ve soyarken niye gösteriyorsunuz? Herkes bunu bilmiyor mu diye. Arkadaşlar eminim ki sizler biliyorsunuzdur ama ben birçok kitleye hitap ettiğim için yeni evlenen, bekar yaşayan beyefendilerimiz, okuyan gençlerimiz var. Yani herkes bilecek diye bir kaide yok. Mecburen bu şekilde gösteriyorum. Bakın patlıcandan patlıcana değişiyor. Ben küçük küçük doğramıyorum şu an. Gördüğünüz gibi biraz iri iri bırakıyorum. Patlıcanları 3'e ya da 4'e bölüyorum. Ortasından kesmeden bu şekilde yapıyorum. Bunu da açıklık getirmek istedim. Takılmıyorum. Yorumlarınız benim için çok değerli ve çok kıymetli. Ben de bilirim doğramadan hemen şipşak pişirerek göstermeyi ama dediğim gibi her kitleye hitap ediyorum. Gördüğünüz gibi patlıcan yemeğimizi et ya da kıymayla değil tavukla yapıyoruz arkadaşlar. İnanın tavukla çok lezzetli oluyor. Kıyma ve etten hiçbir farkı yok. Hatta daha daha lezzetli oldu. 500 gram kemiksiz but kullandım arkadaşlar. Ben bu tarz yemeklerde but kullanıyorum. Yağlı ve yumuşak olduğu için daha lezzetli oluyor. Dilerseniz göğüs etinden de yapabilirsiniz. Isınmış tavaya tavuklarımı alarak kavuruyorum. Biraz önce de bahsettiğim gibi hafif yağlı olduğu için hem lezzetli oluyor hem de hiç yağ eklemeden şu an tavuğumu kavuruyorum. Şimdi tavuktan yapıyorum. Yorumlar gelecek kesinlikle. Kıyma ya da etle yapabilir miyiz? Tabii ki de yapabilirsiniz. Sayfamda da birçok patlıcan yemeği tarifim mevcut arkadaşlar. Hepsi de çok beğenildi ve çok denendi. Sizler de yapabilirsiniz. Tavuklarım suyunu saldı gördüğünüz gibi. Suyunu salıp çekinceye kadar ve kıpkırmızı oluncaya kadar kavuracağım. Evet, tavuklar hafif suyunu çekmeye başladı bile. Şöyle tekrar kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde suyunu çekti ve kavrulmaya başladı. Tamamen kavuracağım arkadaşlar. Kıpkırmızı oluncaya kadar. Şimdi biraz sonra da göreceksiniz. Bakın hemen kızarmaya başladı bile.
Bu aşamada tencereniz yanmaz yapışmaz olursa daha güzel olur bu şekilde. Eğer çelikte yaparsanız biliyorsunuz ki tabanı tutuyor ve bütün etiniz orada kalıyor diyebilirim. Bu şekilde yanmaz yapışmaz tavada yaparsanız daha güzel olacaktır. Bir tane soğanı irice doğradım. 3 diş sarımsak kıydım. Onları da içerisine ilave ederek soteliyorum. Tekrar söylüyorum. Yine hiç yağ eklemedim. Tavuğun yağıyla da soğanlarımı kavuruyorum. Çünkü patlıcanları kızartacağım için çok aşırı yağlı olsun istemiyorum. Patlıcanın yağı yemeğimizi yeterli gelecektir. Bir yemek kaşığı dolusu salça ekliyorum. Salçamın kokusu çıkıncaya kadar yine kavuruyorum. 2 tane domatesi kabuklarını soydum ve küp küp doğrayarak içerisine ilave ediyorum. Sosunu hazırlıyorum şu an. Yemeğimizin sosunu hazırlıyorum. Ben video çektiğim için sunuma önem veriyorum arkadaşlar. Siz bu şekilde ayrı ayrı yapmayabilirsiniz. Tavuğunuzu kavurduktan sonra içerisine soğanı, domatesi, salçayı ekleyerek o şekilde sosunu pişirebilirsiniz. Ben biraz görsele önem verdiğim için ve görsel foto aldığım için bu şekilde sunum yapıyorum. Evet, kavruldu gördüğünüz gibi. Üzerine de 3 çay bardağı su ilave ediyorum. Sıcak su da ekleyebilirsiniz. Soğuk su da hiç fark etmez. Zaten pişecektir. 3 çay bardağı su yeterli geliyor arkadaşlar. Kısık ateşte patlıcanları kavuruncaya kadar kısık ateşte diğer ocakta pişiriyorum. Bu esnada ben de patlıcanların suyunu süzdüm. Peçeteyle ya da bir mutfak beziyle patlıcanları kurulayın. Mutlaka kurulayın arkadaşlar. Aksi halde çok fazla patlamalar olur ve mutfağınız batar. Bu şekilde kızgın yağı alırsanız dış yüzeyi hemen kızarır. Çok fazla pişmeden, erimeden kızartmış olursunuz. Bunlar küçük ayrıntılar ama önemli ayrıntılar. Patlıcanlar pişti ve havlu kağıt kullandığım tepsinin içerisine alıyorum. Dış yüzeyindeki fazla yağları da o şekilde aldırmış oluyorum. Bu şekilde fırında da yapabilirsiniz. Patlıcanlarınızı hafif yağlayıp fırında kızartabilirsiniz arkadaşlar. Ben fırın açmamak için hemen şipşak tavada kızarttım. Kızartmanın da kokusu yine ayrı güzel oluyor. 3-4 tane de yeşil biber kullandım. Şöyle biberlerimi de kızarttım. İçerisinden alıyorum ve artık ikinci işlemi, son işlemi geçiyorum. Tavuk ve patlıcanlarımı birleştirmeyi. Tavanın tabanına patlıcanlarımın bir miktarını bu şekilde diziyorum.
Dediğim gibi evde yapacak olanlar video çekmiyorsunuz. Sizler bu şekilde uğraşmayabilirsiniz. Ama ki ben de görseli seviyorum Filiz Hanım, ben de sunumu seviyorum diyorsanız benim yaptığım gibi yapabilirsiniz. Bu arada unutmadan da söyleyeyim, hiç yağ çekmedi patlıcanlar, farkındasınızdır sizler de. Tavadaki yağ o şekilde duruyor. Patlıcanlarımı dizdim ve ortasına tavuklarımı alıyorum. Nar gibi kızartmış olduğum tavuklarımı da patlıcanların ortasına yerleştiriyorum. Mutlaka yapın, deneyin. İnanın çok beğeneceksiniz. Görüşlerinizi ve düşüncelerinizi de yazmayı unutmayın. Üstünü de patlıcanlarımı yine dizdim. Ve aralarını da biberlerimi ekliyorum. Artık sunumun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Şöyle gerçekten çok güzel oldu. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Tencere yemeklerime de ağırlık verdim bu arada. Çünkü çok beğendiniz. Çok güzel yorumlar ve geri dönüşler aldığım için tencere yemeklerime de devam ediyorum. Sosumuz bu şekilde. Üzerine alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet. Harika oldu. İnanın harika oldu. Bu şekilde bile yiyebilirsiniz. Çünkü patlıcanlar ve tavuklarımız pişmiş durumda. 10-15 dakika orta ateşte kaynatabilirsiniz. Lütfen kısık ateşte pişirmeyin. Çünkü piştiği için aksi halde patlıcanlarınız ezilir ve kaybolur. Lütfen bu ayrıntıyı da dikkat edelim. Tüm detaylarını sizlere verdim. Umarım beğenmişsinizdir. Küçük de bir yorumunuzu hak ettim. O kadar emek veriyoruz ki karşılığında küçük yorumlarınızı ve beğenilerinizi lütfen esirgemeyin. Yemeğim hazır. Pişti. Sizlere şöyle suyunu da göstereyim. Eğer çok daha fazla sulu seviyorsanız su miktarını arttırabilirsiniz. Yemeğimi 10-15 dakika dinlendirdim. Şöyle servise alarak da sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dinlendikçe kıvamı da yerine geldi. Bugün de bu güzel tarifimi sizlerle paylaştım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Servise alarak da sizlere dokusunu ve kıvamını göstermek istiyorum. Mutlaka tavukla denemediyseniz şiddetle tavsiye ettiğim patlıcan yemeklerimden bir tanesi arkadaşlar. Buradan ne kadar anlatmaya çalışsam da anlayamazsınız. Denediğinizde ne demek istediğimi o zaman anlayacaksınız.
Evet, şöyle suyundan da üzerine gezdiriyorum. Eski takipçilerim bilir, yeniler için söyleyeyim. Ben patlıcanın her türlüsünü çok sevdiğim için her türlü tarifini yapıyorum arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapıp deneyebilirsiniz. Yemeğimin kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Suyu da tam istediğim kıvamda. Çok fazla suda yüzen yemeği ben sevmiyorum. Yakından da göstereyim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Apaçık ortada. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tarifleri de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.